Sayın seyirciler, yeni dönemde iş yapış şekilleri de değişecek. Belki de ekonominin en büyük itici güçlerinden biri teknoloji olacak. Türkiye son dönemde teknolojiye, yazılıma önemli yatırımlar yaptı ve bu yatırımların geri dönüşünü de görüyoruz. Artık yeni dönemde görüşmeler sanal ortamdan gerçekleşiyor. Fuarlar sanal ortama dönüşmüş durumda ve aynı zamanda e-ticaret ön plana çıkıyor. En büyük yeniliklerden birini şimdi tekstilde göreceğiz. Tekstile dair biz hemen son gelişmeleri alacağız. Çünkü showroomlar bile sanala dönüştü. Sadece sanal gerçeklik gözlükleriyle, yani şu görmüş olduğunuz gözlüklerle, VR gözlük deniliyor bunlara, sanal ortama geçip bir showroomda gezip kıyafeti giyip prova yapabileceksiniz. Ve elbette bunlar tabii ki bizim için, tüketici için zevkli işler ama üretici noktasında da çok önemli kazanımlar sağlıyor. Maliyet açısından destekliyor <clears throat> üreticileri. Biz bütün detayları öğrenmek üzere konuğumuza döneceğiz hemen. Kendisi stüdyomuzda bize eşlik ediyor. Sosyal mesafemizi koruyarak yayınımızı gerçekleştireceğiz.
Evet, koruyarak.
Prosoft kurucu ortağı Selçuk Şireci bizimle birlikte. Selçuk Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Şafak Hanım, hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi dilerseniz yeni dönemde teknoloji daha çok ön plana çıktığı için bir önce ne yaptığınızı ben biraz özetlemeye çalıştım ama elbette sizden dinlemek isteriz.
Evet. Tamam. Tabii ki memnuniyetle. Biz 1992 yılından bu yana tekstil sektörüne ağırlıklı yazılım ve içerik üreten bir firmayız. Son 5 yıldır hayatımıza giren bir sanal gerçeklik teknolojisi var ağırlıklı olarak. Biz bu teknolojilerle farklı içerikler ve yazılımlar üretiyoruz. Yine başta tekstil sektörü olmak üzere özellikle ki şu son dönemdeki pandemi sürecinde çok daha fazla faydasını görmeye başladık. Biz sanal mağazalar, sanal showroomlar, sanal ürünler tasarlıyoruz. Bu tasarlamış olduğumuz ürünleri dijital ortamlarda hazırlayıp yine sanal showroomlarda aynı anda birçok kişinin girebildiği gerçek mağaza gibi, gerçek showroom gibi, gerçek ofis gibi tasarlayıp insanların buraya girip ürünlerini tanıtmasını ve burada sipariş almasını, satışlar yapmasını sağlayabiliyoruz. Yine toplantıları son dönemlerde biliyorsunuz çok fazla dijital mecrada toplantılar yapılmaya başladı. Biz onları da yine sanal ofislere taşımaya başladık. İçeride yine ürünleri göstermek olsun, işte farklı sunumları içeride yapabiliyorsunuz, videolarınızı oynatabiliyorsunuz ve interaktif bir şekilde içeride konuşabiliyorsunuz. Bunlar çok yeni teknolojiler ve ileride çok hızlı bir şekilde hayatımıza giriyor olacaklar.
Dolayısıyla biz bu teknolojileri çok uzun yıllardır üzerinde çalıştığımız için biraz da bu pandemi sürecine aslında hazırlıklı yakalandık.
Öne çekildi aslında değil mi? Bunların bu kadar yaygın kullanılması.
Evet, doğru. Biz 2025 yılında dünya genelinde 1 milyar adet sanal gerçeklik kullanılması bekleniyorken şimdi 2023 yılına bu çekildi. 2023 yılında 1 milyar insan bu teknolojileri kullanıyor olacak. Yine alışveriş buraya kayıyor. Biz bundan 3 yıl önce mimari olarak sanal gerçeklik alışveriş merkezimizi hazırlamıştık. Şimdi onu çok hızlı hayata geçiriyoruz. Yine sanal gerçeklik fuarları düzenlenecek. Biz bunları da yine altyapılarını hazırlamıştık. Onları da hayata geçiriyoruz. Fuarlar, B2B toplantılar da artık bu ortamlara kayıyor. Ve çok da eğlenceli bizce.
Şimdi biz izleyicilerimizi ortama götürebilir miyiz? Yani sanal gerçeklik gözlüklerini takacağız.
Götürebileceğiz tabii ki.
Bir sanal ortamda buluşacağız sizle şimdi değil mi?
Evet, doğru. Biz yani ve Türkiye'nin ilk sanal röportajını, canlı sanal röportajını yapıyor olacağız aslında.
Kazasız belasız gerçekleştireceğiz inşallah.
Tabii yani böyle bir iki setup'ı var ama ben hemen burada bunu bağlayıp ya da sizinkini ayarlayıp geleyim.
<laughs> Tamam, ben aslında size doğru da gelebilirim.
Tamam, çok hızlı bir şekilde hemen.
Şimdi evet, bunlar da sanal gerçeklik gözlükleri, VR gözlükler olarak efendim tanımlandırılıyor. Böyle kafamıza taktıktan sonra sanal bir ortama girmiş bulunuyoruz. Az sonra sizleri o ortama götüreceğiz. Orada buluşacağız Selçuk Bey'le. Selçuk Bey'le sanal bir ortamda buluşacağız. Aslında evet, işte burada buluşacağız. Ve burası bir showroom. Kıyafetleri görüyorsunuz hemen mankenlerin üzerinde. Burada bir oturma alanı var. Biz az sonra sizinle burada buluşacağız değil mi ben takınca?
Şafak Hanım, bunu hemen size verebilirim. Evet, buluşacağız. Hemen takın lütfen onu.
Evet, ben yine masaya da bir tutunayım da. <laughs> Bu arada bunlar baş dönmesi de yapabiliyor.
Hayır, aslında yapmaz.
Yalnız siz bunları ona göre ürettiniz değil mi?
Tabii.
Bunlar farklı aslında.
Bu gerçek mekan gibidir aslında burada tabii ki.
Gerçek mekan gibi.
Dolayısıyla mide bulantısı olmayacak açıkçası burada. Onu takabilirsiniz.
Evet. Evet.
Şimdi ben sizi görüyorum. Ben
Bir saniye, ben sanırım bunları almadım elime. <laughs> Hemen onları da alacağım.
biraz önce size tarif ettiğim gibi, merhabalar, Ergin Bey de burada.
Evet. Evet, bize bir kişi daha eşlik ediyor.
Evet.
Ergin Bey de mekanda.
Biraz solunuza doğru dönerseniz, baş parmağınızı tarif ettiğim gibi basarsanız Şafak Hanım, biz şu noktaya geleceğiz.
Evet. Döndüm. Evet. Basıyorum. Evet. Şimdi biz burada izleyicilerimize de anlatalım. Sarı kafalarız değil mi? <laughs> Yani öyle tanımlayabiliriz şu anda.
Evet. Evet.
Evet.
Biz ileride herkesin kendi avatarlarını yapacağız aslında. Dolayısıyla sizi biraz daha buraya ışınlanmanızı rica edeceğim Şafak Hanım.
Evet. Evet. Geldim.
Evet.
Oradayım. Evet.
Tamam. Burası biz
Merhaba Ergin Bey.
ortağım Ergin Bey.
Biz burada çok farklı noktalardan, ortağım kendi iş yerinde şu an, fabrikasından bize katılıyor. Onu da davet ettik. Aynı anda şu an 30 kişiye kadar girebiliyoruz. Bu sayıyı tabii biz 10 bin, 20 bin, 30 bin hiç problem değil. Sayıyı çok daha fazla artırabiliyoruz. Sanal fuarlarda zaten yüzlerce, binlerce kişi aynı anda girip firmaların standlarını ziyaret edip orada firma yetkilileriyle konuşup ürünlerin yine sunumları bu ortamda yapılıp siparişler burada alınacak. Tabii ki burada bir toplantı odası olarak da biz burayı kullanıyoruz. Bazen ortamda da gelip toplantılarımızı burada yapabiliyoruz. Dolayısıyla bu ortamlar artık geleceğin sanal gerçeklikle gerçek hayatı birleştiren alanları haline geliyor.
Evet, bu arada ben hemen konumumu değiştirmek istiyorum. Değiştim değil mi şimdi? Evet, diğer köşeye geçtim.
Tabii ki. Evet.
Buraya geldiğinde yani iş ortakları diyelim tabii, öyle tanımlayabiliriz sanırım. İstedikleri gibi bütün ortamı gezebilecekler. Peki kıyafet provasını örneğin nasıl yapacaklar? Nasıl anlatıyorsunuz? Şu anda aktif olarak tekstil sektöründe kullanılıyor bu sistem değil mi?
Doğru. Evet. Yani burada mesela ürünlerimiz var bizim. Kamera açısı, diğer kamera açısı bunu belki kaçırıyor olabilir ama ürünlerin tanıtımlarını biz kendi biraz daha şöyle alırsam, ürünlerin tanıtımlarını yapabiliyoruz.
Evet.
Burada ürünlerimizi gösterebiliyoruz. Ürünlere ait olan varyantları, renkleri, değişkenlerin tamamını burada tanımlayabiliyoruz aslında. Dolayısıyla burası bir sanal ortam ama biz bu ortamları aslında gerçeğe birebir yakın şekilde dizayn ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz tüm ürünler üzerindeki her detayıyla gerçek ürünle birebir aynıdır. Avatarlar üretiyoruz ve üretmiş olduğumuz avatarları da dijital kıyafetleri onlara giydirip fit kontrollerini de bu ortamlarda yapabiliyoruz. Yani dolayısıyla bizim asıl ana amaçlarımızdan biri numune üretimini hemen hemen tamamı olmasa da %80'ini ortadan kaldırmak istiyoruz. Çünkü dünya genelinde yılda 150 milyon tekil numune üretiliyor ve bu 27-28 milyar dolarlık bir bütçeye sebep oluyor. Yine 500 milyon ton su tüketimine sebep olan bir maalesef sektör. Tekstil sektörü dünyada petrolden sonra,
Evet, Selçuk Bey, bu arada ben biraz manzaraya bakıyorum. Kusura bakmayın, <laughs> yerimi değiştirdim.
evet, estağfurullah, estağfurullah. Yani tabii biz bahçeye çıkabiliyoruz. Yani bahçede sohbet edebiliyoruz. Yani özellikle bu pandemi sürecinde evden çıkamadığımız...
Evet. Çok özür diliyorum.
Buyurun.
Bir tekrar stüdyoya dönelim isterseniz. Bir gözlükleri çıkartalım.
Tabii ki. Tamam.
Evet. Şimdi saçım bozulmadı herhalde.
<laughs> Hayır, bozulmadı.
<laughs> Dilerseniz biraz da buradan <laughs> devam edelim canlı ortamdan.
Tamam.
Sanal ortamda yayınımızı gerçekleştirdik.
Evet, şimdi yönetmenim Ferhat da göremedik dedi.
Bizim burada şöyle bir aslında içeride bir kameramız daha var.
Evet.
Yani biz bu sanal ortamlar içerisinde bir kamera daha yerleştiriyoruz. Yani bu bizim Türkiye'de ilk deneyimimiz. Yani acemilikler olduysa bu canlı yayında.
Evet. Aslında orada evet ben sarı imgeleri gördüm, yani demin kafa dedim ben onlara, yani doğru tabir ettim.
Hı, tamam. Evet, evet, doğru.
Onlar aslında bizi orada temsil ediyordu.
Doğru. Evet, bizi temsil ediyor.
O figürler, sarı kafalar bizi temsil ediyordu sarı ortamda.
Doğru.
Lütfen yönetmenim Ferhat'tan rica edeceğim bir kez daha o sanal ortamı buraya verelim resmi. Biz demin bir showroom'a gittik. Tekstil sektöründe zaten tam anlamıyla faal bir şekilde kullanıldığından bahsettiniz.
Kullanılıyor, aktif olarak kullanılıyor.
Peki bunların sizce diğer sektörlerde kullanımı nasıl olur? Yani bir kullanılıyor mu?
Kullanılıyor tabii ki.
Aktif olarak tekstillik gibi kullanılıyor mu? Hangi sektörlere uyarlanabilir ve gelecek vadedenleri lütfen bize anlatın.
Tabii ki. Biz sanal gerçeklik teknolojilerini otomotiv, inşaatta yoğun olarak kullanıyoruz zaten. İnşaat sektörünü ele alırsak bir örnek daireyi gerçeğini yapmadan ya da bir projenizi daha mimari çalışma çizim aşamasındayken biz bitmiş halini son kullanıcıya, müşteriye gösterebiliyoruz. Yerdeki parkenin değişiminden duvarın renk değişimine kadar bunları yapabiliyorsunuz. Yine otomotivde aracın rengini, jantını, iç döşemesini değiştirebiliyorsunuz. Hatta test sürüşlerine dahi sanal olarak çıkabiliyorsunuz. Yine tekstilde üretilmiş ürünleri ekranda gördüğünüz üzere canlı yayın biraz şey olmuş olabilir, problem yaşamış olabiliriz.
Zaten şunlardan bahsediyoruz. Yani burada buyurun lütfen. İş ortamında zaten iki kişi karşılıklı geldiğinde böyle konuşabiliyorlar.
Evet.
Yani canlı oraya ışınlanma gibi bir durum söz konusu değil.
Doğru. Evet, değil. Şu an bizim sizinle konuştuğumuz gibi aslında sanal ortamda toplantı yapabiliyorsunuz.
Evet.
Yani aynı anda da üretmiş olduğunuz ürünü siz nasıl olacağını müşterinize gösteriyorsunuz. Bakın orada işte Ergin Bey ve ben daha önce çekmiş olduğumuz bir video.
Ergin Bey mi şu anda? Evet.
Şimdi burada ceket ürünümüz var. Bu ceketin yakasını, beden desenlerini, rengini, her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Burada direkt sipariş de alabiliyorsunuz zaten. Yani imalatçı kendi üretmiş olduğu ürünü tüm kombinasyonlarıyla beraber bu ortama taşıyor. Biz taşıyoruz tabii yazılımlarımızla beraber ki bu bizim ürettiğimiz içerik dünyada ilkti. Şu an çok hızlı tabii ki geliştiriciler de bu konuya değinmeye başladılar ki biz de istiyoruz. Çok daha artması gerekiyor. Dolayısıyla ürünün bitmiş halini aslında burada sanal olarak görüyorsunuz. Yani sizin üzerinizdeki kıyafetle biz dijital olarak tasarlıyoruz. Gerçeğini yapmadan burada sipariş verip sonrasında üretime geçiyoruz.
Bir daha gidelim mi? Bir daha sanal ortama geçelim.
Şimdi
Orada tekrar etrafı da görelim. Bu arada manzara da güzeldi orada. Ben biraz o tarafa da döndüm.
şimdi tabii bizim şu ortama gelmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani beni görebiliyor musunuz Şafak Hanım? Sol.
Evet, gördüm size.
Evet.
Evet, merhaba.
Şimdi bakın.
<laughs>
Buraya gelirseniz, çünkü içeri koyduğumuz kamera bu açıdan bizi görüyor.
Yani sizin buradaki stüdyo gibi biz de aslında o sanal ortama bir stüdyo kuruyoruz.
Evet, geldim.
Şu an diğer kameramızın bizi görüyor olması lazım. Bilmiyorum, siz bir rejiye sorun isterseniz görüyorlar mı?
Evet.
Tarafta, şu verandanın tarafında.
Ha, o tarafa mı koyduk?
Evet.
Biz oraya dönersek bizi görebiliyorlar mı bilmiyorum şu an.
Evet.
Evet, şöyle görebiliyoruz.
Hemen soralım. Ferhat, bizi görebiliyor musunuz? Evet. Tamam, ben bayağı birinin yanına geldim mesela şu anda.
Evet.
<laughs>
Biz yani burada tabii sosyal mesafe problemi de yok. Burada dolayısıyla yakınlaşabiliyoruz. Kamera bizi görüyor mu bilmiyorum. Ellerimizi görüyoruz ki içeride herkesin bir kendi avatarı olacak aslında.
Evet, görüyorum.
Biz avatar da yapabiliyoruz. Yani insanlar resimlerini gönderecekler. Biz birebir kendi avatarlarını yapacağız. Dolayısıyla kıyafet satın alacaklarında da kendi avatarları üzerinde dijital olarak deneme şansları olacak. Yine bir body scanner getiriyoruz yurt dışından, distribütörlüğünü aldık. Orada da 3 saniyede sizi tarayıp üzerinize uyan kıyafeti yine sizin üzerinize dijital olarak giydirebileceğiz. Çünkü alışveriş merkezlerinde şu an en büyük problemlerden biri mağazalar açıldığında kimse o kabinlere girip alışveriş yapmak istemeyecek. Ürünü satın alıp gidecekler, belki üzerlerine uymayacak ve iade edecekler. İade değişim oranları artacak diye perakende sektörün çok ciddi endişeleri var açıkçası. Biz bunlara da çözüm olabilecek teknolojileri kullanarak yazılımlar üretmeye çalışan bir yerli firmayız ve yazılımları da kendimiz geliştiriyoruz tamamen.
Evet, Selçuk Bey, ben bir kez daha stüdyoya dönüyorum şimdi.
Buyurun. Tamam.
Peki.
Ben burada mı kalayım, ben de mi stüdyoya geleyim?
<laughs> Nasıl rahat edebilecekseniz isterseniz sanalda da kalabilirsiniz.
Sanalda mı, gerçekte mi?
Peki bu arada ufak bir bant var, onu da alalım. Evet, harika.
Tamam.
Şimdi az da bir süremiz kaldı. Az önce insanlar deneme istemeyecek dediniz örneğin kıyafeti.
Hı? Evet.
Çünkü büyük risk taşıyor.
Doğru.
Şimdi az önce de konuştuk sizden önce.
Evet.
İkinci dalgada korkusu var, ondan bahsediliyor.
Evet. Bahsediliyor. Doğru.
Bununla birlikte tabii ki bütün aslında sektörlerde, yani insana direkt dokunan, direkt temas eden sektörlerde bir endişe söz konusu. Bunların hepsi böyle sanal ortamlarda teknolojiyle aşılabilecek boyutta mı? Bunların üzerine mesela kafa yoruyor musunuz? Başka ne yapılabilir? Türk yazılımlarıyla birlikte, çünkü stratejik sektör zaten ilan edilmişti.
Evet.
Pandemi öncesinde bunu çok sık konuşuyorduk.
Doğru, doğru.
Başka neler var? Hedefler neler?
Bunu aslında sadece sanal gerçeklik olarak düşünmememiz gerekiyor. Yani biz dijitalleşme ve sürdürülebilirlik diyoruz. Yani bu iki kavramın bir arada kullanılması gerekiyor. Biz aynı zamanda tabii bu gözlükler henüz çok yaygınlaşmış değil. Dolayısıyla insanlar evlerinden cep telefonlarını kullanarak üretmiş olduğumuz bir yapay zeka ölçüm yazılımımız var bizim. Üzerinde çalışıyoruz. Çok kısa bir zamanda devreye girecek.
Siz cep telefonunuza kendi vücut ölçülerinizi alıp yine e-ticaret sistemleri üzerinden yapacağınız alışverişlerde de üzerinize gerçekten uyacak olan kıyafeti seçme ve satın alma şansınız olacak. Ama biz inanıyoruz ki sanal gerçeklik gözlükleri ki çok hızlı bunlar da gelişmeye başladı. Artık güneş gözlüğü ebatlarında gözlükler çıkmaya başladı. Onların da distribütörlüklerini alarak Türkiye'ye getirmeyi planlıyoruz. Artık hepimizin cebinde, çantasında bu gözlüklerden olduğunda yani takıp alışveriş yapabileceksiniz. Sadece tekstil olarak da düşünmeyin. Markete de gidebileceksiniz. Oradan domates, biber de satın alabileceksiniz. Belki bildiğimiz markalar marketlerine artık bu ortamda girip alışverişlerinizi yapıp sepete domateslerinizi atıp vesaire kasada da parasını ödeyip sanal olarak sonrasında size kargo ile ürünleriniz gerçek ortamda gelecek.
Bunu kısa sürede destekleyecek yatırımlar var mı peki?
Şöyle, biz biraz da 5G'yi bekliyoruz açıkçası. Çünkü bu tarz altyapılarda internet kullanılıyor. Haliyle 5G teknolojisinin hayatımıza daha hızlı girmesini açıkçası bekliyoruz. Girdiğinde de biz çözümlerimizi yazılım anlamında hazırlıyoruz ve hazırladık. 5G ile beraber tabii ki çok daha hızlı bu içerikleri kullanıcılara sunma şansımız olacak diye düşünüyoruz.
Peki Ergin Bey mekanda, Ergin Bey'e teşekkür edelim.
Evet.
Selçuk Bey size de çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ederim bizi ağırladığınız için.
Bu keyifli yayın için.
Çok teşekkür ederim. Bir iki aksilik olduysa da kusura bakmayın lütfen.
Bundan <laughs> canlı yayın izleyicilerimizin de tabii ki affına sığınıyoruz.
<laughs> Evet, affına sığınıyorum.
Şimdi bunları herhalde ilerleyen dönemde hayatımıza daha çok göreceğiz. Olay oyunun dışına çıkmış durumda.
Evet, tabii, tabii doğru.
Yeni yatırımlar da var. Yeni dönemde teknoloji ekonominin itici güçlerinden biri olacak efendim. Bunu aslında biraz daha keyiflendirerek sizlere aktarmaya çalıştık. Selçuk Bey'e bir kez daha teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Şafak Hanım.
Gün ortasında bize ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Şimdi veda zamanı. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Göktekin Enerji hava durumunu sunar.